Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle videonun da başlığından göreceğiniz gibi Ağustos ayı bitip Eylül ayı başladığında Tefas'taki o büyük büyük fonlarımızın hangi hisseleri aldığını, hangi hisseleri sattığını onların yayınlamış olduğu raporlardan kısaca inceleyeceğiz ve birkaç tanesinin teknik analizine beraberce bakacağız. Burada paylaştıklarımın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını söylemeyi tekrar etmek istiyorum. Çünkü e, çok fazla yorum geliyor. Ne alacağız şimdi, neyi satacağız diye. Biz burada sadece analiz yapıyoruz. Neyi alacağınız, neyi satacağınız aslında sizin kararınız. Eğer size biri bunu alıyoruz, bunu satıyoruz derse emin olun size bir kazandırır, iki kazandırır. Üçüncüsünde sizden o kadar çok şey alır ve sizi o kadar terste bırakıp o kadar zararda bırakır ki anlayamazsınız bile. Yani bir iki böyle fare kapanını geç, e, çekinceye kadar size böyle bir şeyler verir ama sonra çok kötü sonuçları olabilir. Lütfen böyle insanlara itibar etmeyiniz. Ben burada tamamıyla e, rasyonel bir şekilde analiz yapıyorum ve size potansiyelleri göstermeye çalışıyorum ve bu kanalın amacı bu. Yani fonların veya yabancıların ya da sözüm ona bıyıklı yabancıların hangi şirketleri aldıklarını, ceplerine hangilerini koyduklarını, hangilerindeki pozisyonlarındansa çıktıklarını tespit edip onlarla birlikte hareket etmeye çalışmak. O yüzden e, yorumlarda bu tarz şeyler görünce tekrar bir hatırlatma yapmak istedim. Ben bu hisseyi alıyorum diye söylemiyorum. Tabii burada bir katıl grubumuz var. E, YouTube'un bize sağlamış olduğu. O katıl grubunda bana katıl seviyesinde e, eşlik edenlerden e, belli seviyedekilere yaptığım işlemleri de paylaşıyorum. Yatırım tavsiyesi asla değildir. Katılla ilgili detayları görmek istiyorsanız katıl butonunda zaten tıkladığınızda orada bir video var. Lütfen o videoyu izleyin. Çünkü videodaki bütün katıl seviyeleri aslında ihtiyaçtan doğdu. Yani sizin benden istedikleriniz doğrultusunda oluşan katıl seviyeleri. Ee, bu hatırlatmaları yaptıktan sonra kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açarsanız videolardan daha hızlı faydalanmayı unutmayın. Bir beğeni, bir yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bütün yorumları okuyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi çoğuna da cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. O zaman eğer hazırsanız bugünün videosuna geçelim. Çünkü önemli bir video olacak. Şimdi her zamanki gibi Tefas'ı açtık. Tefas'ta da bir fon karşılaştırma tarafına geçtik. Böyle e, bunu nasıl yapıyoruz diye soranlar da çok oluyor çünkü. Hemen hisse senedi şemsiye fonu seçiyorum ve büyüklük bazı tarafa geliyorum e, ve portföy büyüklüğü en büyük olan fonlardan Yapı Kredi Portföy'ün Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi fonunu inceleyeceğiz. Yani Yapı Kredi Portföy'ün yasını inceleyeceğiz. Çünkü en büyük portföyümüz bu. Bakın on altı milyar T L'lik bir portföye bakıyoruz şu an. Ve son durumda e, yüzde eksi üç büyüklüğünde çünkü içindeki hisse senetleri biraz düşmüş durumda. Şimdi hisse senetlerinin içine bakacağız yaz portföy, e, yaz, e, fonunun ve içerisinde hangi şirketleri tuttuğunu, sonrasında bu ay içerisinde hangi alım hangi satımları yaptığına bakacağız. Çünkü onlar yayınladı bunu. İsterseniz hemen portföyü açıyorum. Gördüğünüz gibi Yapı Kredi Portföy Yönetimi A Ş yaz hisse senedi fonu diye Ağustos iki bin yirmi dört aylık raporudur demiş. Biz de bu raporu inceleyeceğiz. Burada genel bilgiler var. Bla bla şundan bu kadar aldık, devlet tahvili bu kadar aldık derken bakın şu an elindeki hisse senetlerine bakıyoruz. Burada sıralama yaparken hisse senetlerinde, e, alfabetik yapmış gördüğünüz gibi. Arçelik'ten elinde dokuz nokta sekiz milyon lot gibi bir lot var ve bunun, e, değeri, yani bu, e, on altı milyar T L'lik portföyün değerinin bir milyar dört yüz on altı milyonuna tekabül ediyor. Kaç itibariyle? sıfır iki sıfır dokuz itibariyle. Hani hisselerdeki fiyatlar değişmiş olabiliyor biliyorsunuz. Biz o yüzden yaklaşık değerlere bakıyoruz. Arkasından bir Aygaz var elimizde. Aygaz'da da dokuz nokta altı milyon lotluk bir, e, değer var ve onun, e, cüzdandaki değeri ise bir milyar dört yüz otuz altı milyon gibi bir şey. Emlak gayrimenkulümüz var yetmiş sekiz milyonluk. Ayrıca, e, Froto'muz var bir buçuk milyar T L'lik. Koç Holding'imiz bir nokta dört milyar T L'lik. Burada Otokar'ımız var bir nokta üç milyar T L'lik. E, burada şişe var üç yüz otuz dört, e, milyon T L'lik. Burada bir Tat G D'miz var bakın. Tat G D, e, ilginç. Onu da not alalım. Çok ilginç. Tat G D'miz. Ama fark ettiyseniz buradaki Tat Gıda'nın değeri, e, çok minimal. Yani iki milyon yedi yüz bin T L'lik gibi bir değeri var. Tav'da elimizde bir, e, bırakmamış gibi diyebiliriz yani. Kalmamış, elindekini satmış. Tofaş'a bakıyorum bir buçuk milyarlık. Türk Traktör'e bakıyorum bir buçuk milyara yakın. Tüpraş'a bakıyorum bir buçuk milyar civarında. Yine Yapı Kredi Bankası'na bakıyorum bir buçuk milyar civarında. Şu an elimizdeki bunlar. Sonra aşağıda finansman bonolarını gösteriyor. Bizim bu, e, konumuz tamamıyla hisse senedi olduğu için onlara odaklanıyoruz şu anda. Daha da aşağıya doğru iniyorum. Borçları, işte vergileri, bla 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 bla. Şimdi portföyden satışlara, yani bu, e, Ağustos ayında yapmış olduğu satışlarda hangi şirketlere satmış? Bir kısaca onlara bakalım.
Burada satışların Tüpraş, Yapı Kredi gibi şirketlerde olduğu dikkat çekiyor fark ettiyseniz. Ağustos'un başında satmış bunları. Sattığı değerler öyle çok büyük büyük değerler değil. Yani, e, bu şirketlerin montanları için büyük değerler değil diyebilirim. Burada hani hepsinin değerlerini tek tek okumayacağım. Zaten bunu yayınladıkları için siz de paylaş, e, inceleyebilirsiniz çok detaylı. Ben sadece gösteriyorum ya da videoda durdurup da bakabilirsiniz. Burada bakın yine Tüpraş satışları devam ediyor. Yani Tüpraş'ı sadece e, yabancı ya da bıyıklı yabancı değil, aslında fonlar da biraz satmış, öyle çok büyük olmasa da. Bir miktar otokar satışları var. Yine Tüpraş biraz tof, e, Tofaş satışları olmuş ayın on ikisi gibi. Bakın Tofaş satışları devam ediyor. Tofaş ellerinden biraz çıkarmışlar gördüğünüz gibi. Aşağıya doğru iniyorum. Bayağı Tofaş satışları var. Yani minik minik satmışlar da, yani minik derken Tofaş'ın kendi e, şirket büyüklüğü açısından baktığımızda minik diyebiliriz. Aşağıya doğru indiğimde satışların içerisinde Koç Holding var az miktarda. Ford Otosan var. Bakın Tofaş, Ford Otosan, yani otomotivi biraz ellerinden çıkarıyorlar mı? Bir rahatlatıp başka şeyler mi almak istiyorlar? Göreceğiz zaten. Eylül ayında yaptıkları da beraber inceleyeceğiz. Yapı Kredi Bankası'nda satışlar var gördüğünüz gibi. Yine Ford Otosan, Yapı Kredi Bankası. Böyle devam ediyoruz. Yapı Kredi, Ford Otosan, Tüpraş. Bu şirketlerde biraz satışlar var. Viop tarafında da aldıkları BIST otuz e, vadeli future'ları da biraz satmışlar gördüğünüz gibi. Viop tarafında işlem yapmışlar ki portföyün değerini biraz korumaya çalışıyorlar. Hem alım hem satım yönlü. Bakıyoruz böyle. Buradaki Viop e, işlemlerini görüyoruz. Peki alışlarına bakalım şimdi. Portföy alışlar hangi şirketlerden almışlar? Bakın Aygaz şirketinde bir miktar alımlar var. Fark etmiştik zaten Aygaz elinde ciddi bulunduruyor. Aygaz gördüğünüz gibi biraz Tofaş almış, Türk Traktör almış, Arçelik'te alımlar var. Biz isterseniz alımların olduğu tarafa biraz odaklanalım. Otokar'da çok ufak alımları var. Şu aşağıya doğru iniyorum. Yine Viop tarafında işlemlerini görüyoruz. Aşağıya doğru bakın. Viop'la dengelemeye çalışmış portföyünü. Gördüğünüz gibi şu an e, yani alışlarına bakalım istiyorum ben. Biraz Aygaz'a, e, Arçelik'e ve çok da az da olsa Türk Traktör'e bakalım istiyorum. İsterseniz gelin. Şimdi bir Aygaz'ımıza bakalım. Aygaz'da ne durumdayız? Son bir aydaki işlemler olurken ben haftalık grafiği açtım bakın. Son dört haftada diplerdeyken fonun biraz alım yaptığını görüyoruz. Fark ettiyseniz Aygaz'da. Ve eğer şöyle bir e, Yani yükselen trend diyeceğim ama hani böyle yataya yakın yükselen bir trend bu. Burada e, belli alımların olduğunu görebilirsiniz. Daha önce de de böyle diplere düştüğü anlarda alımlar olmuş. Mesela burada ne kadar bir yükseliş sağlamış? Yani yüzde seksenlere kadar bir yükseliş sağlamış. Burada da şimdi R S I bölgesinde de baktığımızda aşırı satım bölgesine gelmemiş olsa da hani buralar dip olabilir. Yani buraların e, altını belki tekrar hani şu seviyeleri de gösterebilirler teknik anlamda ama daha altlarının görüleceğini düşünmüyorum. Hani burada yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte fon madem almış, buralarda bir potansiyel görmüş, yani düşünülebilir, listeye konulabilir. E, şu an alırım demiyorum. Sadece şöyle düşünün, hisse değişimi yapmak istiyorsunuz. E, elinizdeki şirketin e, çok yükseleceğini düşünmüyorsunuz. Başka potansiyeller alıyor, arıyorsunuz. Aygaz'ı listenize belki de alınabilir. Tabii yatırım tavsiyesi değil. Ben şu an kendim incelemelerimi aktarıyorum ve fonun aldık, aldığı hisseleri beraberce inceliyoruz. Aklınızda bulunsun. Takip edin. Almak durumunda değilsiniz. Gözlemleyin. Bir yükseliş tarafına geçiyor mu? Bir trendi değiştiriyor mu? Bir bakalım. Şimdi burada eğer yükseliş trendine geçiyorsa buradan da peki ne olacak derseniz Fibonacci rakamlarına baktığımızda bir şimdi yüz altmış sekizler değeri sıfır iki yüz otuz altılarda gördüğünüz gibi büyük bir direnç bölgesi olarak çalışacak. Bakın şurada bir güçlü direnç var ama buraları aşarsak yüz seksen üç, yüz doksan beş, iki yüz yedi, iki yüz yirmi beş derken buradaki aslında likiditeyi de alacak bir seviyeye çıkabilir Aygaz. Şimdi bir Arçelik tarafına geçelim istiyorum. Aygaz'a baktıysak. Arçelik tarafında burada da yine biraz böyle yükselen trend ama yataya yakın bir yükselen trendimiz var. Bu trendde de gördüğünüz gibi yine diplere gelmiş gibi görünüyor. Bakın şu dört haftada ondan da belki e, bir miktar aldı. Elinde de zaten vardı. Yani ikisinden de bir milyar T L'nin bir buçuk milyar T L gibi bir değerleri var elinde. E, burada da mesela aşırı satım bölgesine yaklaşmamış ama hani burada da çok büyük e, düşüşler olur mu? Yani yine belki şu seviyelere kadar sanmıyorum ama belki inmeler olabilir. Ama e, buralardan pozisyon bilmiyorum alınabilir ama şu da önemli. Sonuçta Arçelik'i e, biz Avrupa ülkelerine satıyoruz. Bu kurlar bizim için bu anlamda önemli. Yani kurların biraz daha dengeye girmesiyle birlikte burada Arçelik'in elde edeceği karlar da artacaktır. Burada da dediğim gibi yine listelere alınıp e, bakılabilir şirketlerden biri gibi gözüküyor. İsterseniz bir de Türk Traktör'e bakalım. Çünkü bakın şimdi Tofaş ve e, Ford Otosan'ı satıyor. Türk Traktör de otomotiv sektöründe ve şu an biliyorsunuz hani çok e, konu çok fazla dönüyor da ben tarımla ilgili çok yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yorum yaparsam gerçekten çok sinirleniyorum. Televizyonda tarım e, çalışanlarının ne durumda olduğunu görüyorsunuz. Hepimiz görüyoruz. Ve şu an mesela mazot destekleri falan filan kalktı gibi haberler de geliyor. Bunlar gerçekten çok üzücü. Yani ülkemizde tarımı e, bitsin diye mi uğraşılıyor? Ne oluyor ben de bilmiyorum. Ama bunları görmek gerçekten üzücü. Türk Traktör de e, sonuçta traktör firması ve tarımla çok bağlantılı. Ve şu anda o da diplerinde, fark ettiyseniz bir aşırı satış bölgesine gelmiş ve buralarda takılıyor. Şu son dört haftada da böyle bir yataya bağlamış. Bakın bu haftalarda da böyle yataya bağladıktan sonra bir yükseliş kaydetmiş. Peki ne kadar yükseliş olabilir diye bakacak olursanız bir öncekinde yüzde altmış gibi bir şey yükselmiş. Yani çok eser miktarda yükselmiş aslında. Çok az bir yükseliş var. Yine benzeri bir yükselişi yaparsa diyelim ilk yedi yüz seksen yedi, sekiz yüz elliler, sonrasında dokuz yüzlerde ciddi bir direnç bölgemiz var. dokuz yüz elli bir ve bin yirmi üçler hani maksimal gelebileceği seviyeler gibi duruyor maalesef. Ama buralara da nasıl gelir, ne zaman gelir alımları takip etmek lazım. Kötü şirket değil, temettü şirketi. Ee, bir dönem çok popülerdi. Bakın şuralardaki artışları, devasa artışları oldu. Ancak şimdi biraz böyle dinlenmeye geçmiş gibi duruyor. Ee, elinizde varsa e, yani burada orta banda geldiği zaman, dokuz yüzlere geldiği zaman bir daha düşünebilirsiniz derim. Çünkü e, şimdilik böyle çok olumlu bir haber yok ama e, hükümet politikaları değişir, güzel bir gelişme olur, başka şeyler olabilir. Biliyorsun çok hızlı tepki veriyor şirketler. Ama burada da bir miktar alım olduğu için, minik de olsa bir miktar alım olduğu için bakalım istedim. Benim bugünkü videom bu kadardı. E, beraberce yaz fonuna baktık. Hangi şirketleri e, Ağustos ayında almış, bize bir potansiyel çıkarabilir mi? Lütfen bu anlattıklarımı bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Her seferinde bir analiz yapıyoruz. Ve analizin bir kısmında da ben kendi kişisel görüşlerimi de yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sizlerle paylaşıyorum. Bunu defalarca tekrarladım çünkü yorumlarda neyi alıyoruz gibi sorular duymak istemiyorum. Lütfen hangi şirketi alıyoruz diye sormayın. Çünkü bunların hepsi sizin kararınız. Unutmayın, kazandığınızda da sizin cebinize yansıyor para. Kaybettiğinizde de sizin cebinize yansıyor. Benim için de her şey geçerli. Ben sadece analiz yapmayı seviyorum ve doğru analizler yapıyorum çoğunlukla. Şükürler olsun bu zamana kadar güzel kazandık. Kazanmaya da devam ediyoruz. O analizleri de sizlerle paylaşıyorum.
Bugünlük video bu kadardı. Ee, bana katlandığınız, sabrettiğiniz ve analizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.